Hadi gelin birlikte balzamik sirkeden ve pancar turşusu suyundan havyar yapalım. Öncelikle ihtiyacımız olan şey en az on santim yüksekliğinde bir kap. Kabı ayçiçek yağıyla dolduruyorum ve içerisine hiçbir şey koymadan buzlukta bir saat bekletiyorum. E, agar agar bir buçuk gram, kullanacağım sıvı yüz mililitre. Bu şekilde oranlayarak kaynama noktasına gelinceye kadar birlikte pişiriyorum ve kenara ayırıyorum. altmış derece düşmesini bekliyorum. Soğuk yağın içerisine ılıtılmış sıvımı şırınga yardımıyla veya fişek yardımıyla veya da damlalık yardımıyla dökerek böyle küreler elde ediyorum. Suda yıkayarak kullanabilirsiniz süzdükten sonra. Bunlar dışında sıvımızın yoğunluğu da önemli. Sıvımız eğer daha yoğun olursa agar agar oranını azaltıyoruz. Burada senede iki kere kullandığım mutfak cımbızımı kullandığım için mutlu oluyorum ve bir de paylaşımlık şöyle büyük bir tabakta göstermek istedim. Labne üzerine kızarmış ekmek, labne ve üzerine de hazırladığım havyarları döktüm. Bunun dışında tatlılardan, yani tatlı sıvılardan da yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Deneyecek herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.